Herkese merhaba. Bugün size depresyondan kurtulmanın beş yolunu anlatacağım. Hayır, tabii ki anlatmayacağım bunu. Bunu tam olarak nasıl paylaşıyorlar anlamıyorum zaten. Çünkü depresyon sebepleri, süreci, türü anlaşılması gereken biricik bir tanıdır. Sosyal medyada tedavisi olmaz. Yöntem deneyerek sonlanmaz. beş yol, yedi anahtar, üç harita gibi genellemelerle bu umut tacirliği insanların depresyonlarında yol almalarına neden olmaz. Çökkünlük, isteksizlik, ajitasyon, yorgunluk, suçluluk, değersizlik hisleri, bazı bireylerde intihar eğilimi gibi belirtilerin tamamını veya bir bölümünü yaşamakla tanımlanan depresyonda kişinin biricik hayat öyküsü önemlidir. Kişi hangi alanlarda, kimler tarafından ve nasıl desteksiz bırakıldı? Bugüne kadar hangi acılara duyarsızlaşıldı, hangi yaslar tutulmadı? Kişinin baş etme yolları neler, yöntemleri nasıl? Bu soruların cevaplarına bakılmalı. Ve unutulmamalı ki umut var. Defalarca eşlik ettim. Depresyonun içine girip anlamını anlayınca, doğru bir destek sürecinden geçince ondan arınabiliyoruz.